Merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba. Polyglot TV'de hoş geldiniz. Portekizce derslerimizi devam edeceğiz. Hep beraber kaldığımız yerde devam edeceğiz. Umarım geçen videolar izlemişsiniz. Çünkü izlediyseniz daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Eğer izlemediyseniz lütfen aşağıdaki olan videolar izleyebilirsiniz. Böylece kolayca anlarsınız. Portekizceyi öğrenirsiniz. Arkadaşlar, ben size en kolay bir şekilde Portekizce öğretmeye çalışıyorum. Çünkü göreceksiniz ki kısa zamanda bir şeyler öğrenirsiniz. Şimdi dersimizi başlayalım. Arkadaşlar, geçen videolar ben bom dia, bom dia, günaydın demektir. Bom dia, günaydın demektir. Günaydın, günaydın, bom dia demektir. Bom dia, Portekizce'de bom dia. İyi günler, iyi günler, iyi günler. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. İyi geceler, iyi geceler. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Şimdi arkadaşlar, umarım anlamışsınız. Bunlar zaten kolay. Günaydın. Bom dia. Bom dia. İyi günler. Boa tarde. Boa tarde. İyi geceler. Boa noite. Boa noite. Peki arkadaşlar, oradan geçtik. Şimdi ben Sabaha kalktım. Annem oturma odasında oturuyor. Kapıyı açtım. Annem gördüm. Ben ne diyeceğim? Bom dia, mãe. Bom dia, mãe. Günaydın anne. Günaydın anne. Bom dia, mãe. Şimdi baba nasıl olacak?
Pai.
Baba. Bom dia, pai. Şimdi bom dia ne demek biliyoruz artık. Bom dia günaydın demektir. Şimdi burada boa tarde, pai. Boa tarde, pai. Ne olacak? İyi günler baba. İyi gün.